Herkese merhaba, ben Cemal Canboz. Akıllı Beyinler takımının kaptanıyım ve okulumuzun İngilizce öğretmeninden Sayın Yıldız Kara'nın danışmanlığında Akıllı Beyinler takımını kurduk. Ve bu takımla birlikte Teknofest'e bir proje göndereceğiz. Ve size projemizi tanıtacağız.
Merhabalar, ben Akıllı Beyinler takımından Ayşe Yiğit.
Merhabalar, ben Akıllı Beyinler takımından Mert Tulan.
Merhabalar, ben Akıllı Beyinler takımından Bengi Şifanur Uzun.
Merhabalar, ben Akıllı Beyinler takımından Ömer Faruk Çebi.
Merhabalar, ben Akıllı Beyinler takımından Ceylin Korkmaz.
Bu projeyi yapmamızın amaçlarından bir tanesi kalemle not tutmayı sevmeyen öğrencilerin işini kolaylaştırmak ve notlarını daha düzgün tutmalarını sağlamaktır.
Bir diğer amacı da notlarını kağıt üzerine alan öğrencilerin notlarını kaybetmelerini engellemektir.
Ayrıca aldıkları notlardan kendilerini test edebilmektedirler.
Projemiz Mobil Defterim uygulamasına giriş yapan kişi kendi notlarını istediği tarzda aldıktan sonra bana soru sor seçeneğine basar.
Daha sonra uygulamamız içine yerleştirdiğimiz yapay zeka kişinin notlarından birkaç cümle çıkarır.
Ardından cümleleri seçtikten sonra bu cümlelerin birkaç kelime veya kelime gruplarını attıktan sonra kullanıcıya sorar.